Ahmet Akar, Sarayköy'ü 27.
Ahmet Akar. Hadi arkadaşlar, alan bir şeysi boşalsın.
Ali Bey'in de bir şey yapalım müdürüm. 49.
Atilla
Evet başkanım. Bilal Akkaya Demirköy'ü.
Kaç numara?
3 numara. İstiyorum şey yapacağım. Hepsini
Basına şey yapalım.
Ben hepinize katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Belki geçen yıllar kadar üretim yapamadık. Tabii bunlar bir açıkta üretim neticede. Hava şartları, iklim hepsi birbirini etkiliyor. Ama olsun, yine de çok güzel ürettik. Geçen yıla göre kaliteyi yükselttik. Belki gelir olarak da aynı geliri elde ettik. Yani görüştüğüm üreticilerden de aldığım bilgiler bu. Özellikle kiraz üretilen bütün köylerimizde damla sulamaya ağırlık verdik ve bu konuda
Bu festivaldeki amacımız kentimizin turizm potansiyelini artırmak ve dünyaca meşhur olan Akşehir kirazımızı daha iyi tanıtmaktır. Dolu dolu etkinliklerle geçecek olan bu festivalimizde özellikle kirazımızdan biraz evvel de Bahri Bey'in bahsettiği gibi lokum, pasta, çikolata, helva, yoğurt, kiraz kurusu, cezerye gibi ürünlerimizle kentimizin yeni lezzetleri olarak ülkemize ve dünyaya sunacağız.
Kirazı mevsimlik olmaktan, 10 günlük olmaktan, 20 günlük olmaktan nasıl çıkarabiliriz? Asıl bizim yapmamız gereken bu.
Dünyaca ünlü Akşehir'in kirazı öz vatanında garip, öz vatanında parya. Gelin bunun elinden çıkıp tutalım, Akşehir'i kirazı ile diğer ürünlerini bir kenara bırakalım, kirazı ile dünyaya tanıtabilecek bir teknolojik pazarlama unsurlarını harekete geçirelim.
Ödülleri olacak. Birinci, ikinci ve üçüncüye altın ve plaket verilecek. Ben birinciye altın ve plaketini takdim etmek üzere olan Akşehir Belediyesi'nin ödüllerini
Başkanım bu tarafa.
Hazır mısın? At!
Sıkılıncaya kadar.
Coşkun ben azıcık bir gidince kadar Yılmaz Tunç. Yılmaz Tunç. Abi tüfeğini al, hazır bekle orada. Hazır.